Merhaba, harika mobilyalarınız var ve artık dünyaya açılma zamanı geldi, değil mi? Ama bu yolculuk bazen biraz karmaşık olabilir. Peki bu süreçte size kim rehberlik edecek? İşte bu anlatımda tam olarak buna bakacağız. Bir ihracat danışmanı bu süreci nasıl bir başarı hikayesine dönüştürüyor? Gelin birlikte görelim.
Şöyle bir düşünün. Ürettiğiniz o harika mobilyalar, diyelim ki New York'ta bir dairede, Dubai'de lüks bir otelde, Londra'da bir ofiste. Hayali bile güzel, değil mi? Ama işte o hayale giden yol bazen biraz sisli, biraz belirsiz olabiliyor. Nereden başlamalı? İşte bütün mesele bu.
İhracat dediğimiz şey tıpkı iki yüzü olan bir madalyon gibi. Bir yüzünde gerçekten parlak fırsatlar var ama diğer yüzünde dikkat etmezseniz sizi bekleyen bir sürü risk. Hadi şimdi bu madalyonun iki yüzüne de şöyle bir yakından bakalım.
Bakın şimdi, fırsatlar tarafı ne kadar da çekici, değil mi? Yeni pazarlar, işin büyümesi, daha fazla kar, küresel bir marka olmak kulağa müthiş geliyor. Ama bir de şu riskler tarafına bakalım. Yanlış pazarı seçtiniz diyelim, aylarınız, paranız çöp olabilir. Ya da o karmaşık gümrük mevzuatında kaybolabilirsiniz. En kötüsüne, güvenilir olmayan bir alıcıya mal gönderirsiniz ve paranızı bir daha göremezsiniz. İşte bu dengeyi kurmak bu işin en kritik noktası. Peki bu işin içinden nasıl çıkacaksınız? Bu mayın tarlasında tek başınıza yürümek zorunda mısınız? Tabii ki hayır. Bu kadar riskli bir denizde size yol gösterecek, rotanızı çizecek uzman bir kılavuz kaptana ihtiyacınız var.
İşte o uzman rehber tam olarak bir ihracat danışmanı. Ama sakın onu sadece size hizmet satan biri gibi düşünmeyin. Hayır, o sizin stratejik iş ortağınız. Yani geminin kaptanı sizseniz, o da rotayı en iyi bilen kılavuz kaptanınız.
Peki tamam, danışman dedik ama ne yapar bu danışman tam olarak? İlk işi ve belki de en önemlisi size özel bir yol haritası çıkarmak. Çünkü plansız ihracat yapmak neye benzer biliyor musunuz? Pusulasız bir gemiyle okyanusa açılmaya. Nereye gideceğiniz belli olmaz. Şimdi gelin bu yol haritasının adımları nelermiş ona bakalım.
İşte bu üç basit adım aslında başarınızın temel taşı. Birincisi pazar seçimi. Yani öyle şu ülke çok büyük oraya girelim demek yok. Sizin ürününüze, sizin fiyatınıza, sizin kapasitenize uygun, gerçekten para kazanabileceğiniz doğru ülkeyi bulmak var. İkinci adım rakip analizi. O pazara girdiniz diyelim. Rakipleriniz kim? Ne satıyorlar, kaça satıyorlar, müşteriler ne bekliyor? Bu bilgileri olmadan resmen kör dövüşüne girersiniz. Ve son olarak üçüncü adımda tüm bu verileri alıp size özel, rakiplerinizi geride bırakacak o kazandıran stratejiyi oluşturmak.
Stratejimiz hazır, yol haritamız cepte. Harika. Şimdi gelelim işin kalbine, yani ürünün kendisine.
Onu yeni pazarı için nasıl hazırlayacağız?
Bu listedeki maddeler ilk bakışta basit görünebilir, değil mi? Ölçü, tasarım, ambalaj ama inanın bana şeytan ayrıntıda gizlidir. Çok basit bir örnek vereyim. Mesela Almanya'daki bir evin tavan yüksekliği bizimkinden farklı olabilir. Sizin dolabınız oraya sığmazsa ne olacak? Ya da düşünün, okyanusu aşacak bir ürünün ambalajı sadece standart bir karton kutu olabilir mi? Olamaz. İşte danışman tam da bu tür felaketle sonuçlanabilecek hataları önler. Ürününüzün o pazarda yabancılık çekmemesini, sanki orası için üretilmiş gibi olmasını sağlar.
Ve şimdi geldik birçok üreticinin en sevmediği, hatta kabusu olan konuya. Bürokrasi. Bütün o evrak işleri, yönetmelikler. Peki bir danışman bu işleri sizin için nasıl kolaylaştırır?
Bu bürokrasi dediğimiz labirentin tam ortasında gümrük mevzuatı diye bir şey var. Ufacık bir hata, yanlış doldurulmuş bir belge, eksik bir imza ve bir bakmışsınız malınız haftalarca gümrükte kalmış. Hatta üstüne bir de ceza yemişsiniz. İşte danışmanınız bu labirentin çıkışını ezbere bilen, elinde haritası olan tek kişi gibidir. Aslında danışman ne yapıyor biliyor musunuz? Sizin için adeta bir kalkan oluyor. Sizi para ve zaman kaybettirecek her şeyden koruyor. Gümrük işlerini hallediyor, belgeleri hazırlıyor, ithalatçı ülkenin yasalarına uyduğunuzdan emin oluyor. Hatta ihracata özel profesyonel teklifler hazırlayıp devlet teşviklerinden yararlanmanıza bile yardımcı oluyor. Yani kısacası bütün pürüzleri ortadan kaldırıyor. Peki diyelim ki bu rehberlik olmadan tek başınıza yola çıktınız. Ne olabilir? En kötü senaryoyu düşünelim. Bir konteyner dolusu malı gönderiyorsunuz ve paranız asla gelmiyor. Ya da imzaladığınız sözleşmede gözden kaçırdığınız ufacık bir madde yüzünden kendinizi hiç bilmediğiniz bir ülkede mahkemede buluyorsunuz. Bunlar abartı değil, bunlar gerçek riskler. Ama işte doğru bir danışmanla çalıştığınızda bu senaryo tamamen değişiyor. Paranızı kesin alacağınızdan emin olduğunuz ödeme yöntemleri kullanılıyor. Sizi her türlü riske karşı koruyan taş gibi sağlam sözleşmeler yapılıyor. Kısacası arkanıza yaslanıp rahat bir nefes alabiliyorsunuz. Çünkü ticari güvenliğiniz artık garanti altında.
Tüm bu konuştuklarımızın bizi getirdiği yer neresi? Bu stratejik ortaklığın nihai amacı ne? İşte o, güvenli ve aynı zamanda karlı bir büyüme.
Ve belki de tüm bunların en büyük faydası ne biliyor musunuz? Sizi özgür bırakması. Yani ihracatın o bitmek bilmeyen karmaşık detaylarıyla boğuşmak yerine siz bütün enerjinizi, bütün zamanınızı en iyi yaptığınız işe ayırabiliyorsunuz. Harika, kaliteli mobilyalar üretmeye. İşte bakın, bu grafikte her şey özetleniyor aslında. Danışmanlı bir ihracat yolculuğu ne demek? 1. Pazara çok daha hızlı giriyorsunuz. 2. Ticaretinizi çok daha güvenli yapıyorsunuz. Ve 3. En önemlisi, büyümeniz çok daha karlı oluyor. Sonuçlar ortada.
Ve her şeyi özetleyen şu harika cümleye bir bakalım. İhracat danışmanı, mobilya üreticisinin ihracata daha hızlı, güvenli ve karlı şekilde girmesini sağlayan stratejik bir iş ortağıdır. Bakın, altını tekrar çiziyorum, sadece bir yardımcı değil, başarınızın stratejik bir ortağı, mimarlarından biri.
Peki, o zaman soru şu. Siz kendi küresel başarı hikayenizi yazmak için o doğru ortağı